Kadar çay içmeye geldik.
Ayıp ettin, lafım olur. Ama bu saatte kapatmak zorundayız. Yoksa ne olacak?
O kadar uzatacak ne var? Yap bir çay da içelim.
Ayşe! Ayşe! Uyuyor musun?
Anlatamadım.
Canın isterse biz oturuyoruz. Biz anlatamadık galiba. Recepleşme de yap şu çayları.
Ne demek istiyorsun lan? Ne olmuş Recep'e?
Defolun lan! Defolun diyorum size! Dağılın lan! Bırakın beni! Gidin lan buradan! Gidin! Defolun lan buradan! Tuttum vurun şuna! Bırak! Defol lan buradan! Defol! Kaçın lan! Defolun!
Bayağı sopa kaldırıyormuşsun.
Yok bir şey abi. Ben gidiyorum.
Birlikte gidelim.
Sen kalsaydın.
İbrahim mi geldi Zehra? Recep?
Gel İbrahim.
Ne oldu Recep? Ne oldu İbrahim'im? Ne oldu?
Yok bir şey, yok şey. Bir sarhoşla atıştılar.
Ah!
Ne oldu Recep?
Üstünde durulacak bir şey yok baba.
Yukarı gelsene.
Gelmeyin baba.
Ben gidiyorum baba.
Tarlaya gidiyorduk.
Ben de onun için gelmiştim. Sen ver beli, ben giderim.
Kahvaltı ettin mi oğlum? Bir çorba içseydin.
Aç değilim anne. Hadi eyvallah. Sen mi becerdin bunca işi?
Babamla birlikte yaptık.
Bundan sonra ben yaparım. Çocuklar nasıl?
İyiler.
<laughs> Tüfek olsa rastlamazsın. Yarın tüfeği alalım. Eve gelemedim bir türlü. Çocuklara yüzüm tutmuyor.
Nedenmiş o? Senin evin değil mi? Ben gidip çeşmeden su getireyim.
Gel evladım, yemek ye de öyle gidersin.
İyi olur anne, ben de acıkmıştım.
Kızım abinin eline su döküver.
Hoş geldin abi.
Hoş bulduk. Kız! <laughs>
Ne oluyor kızım?
Babam su atıyor.
Al şu havluyu babana götür.
Ağla kızım ağla, tutma kendini. Ağlamaktan bir zarar gelmez.
Geç otur ebenine.
İbrahim abi gönderdi.
Teşekkür ederim.
Recep kahveye mi çıktı Ayşe?
Tarlaya çalışmaya gitti ebenine.
Recep'e söyle de ara sıra bize gel. Sıkılırsın burada.
Yok, sıkılmıyorum ebenine. Sıkıntım ondan değil.
Üzme kendini kızım, olan oldu bir kere.
Yalnız kendim için değil ebenine. Herkesin başını derde soktum.
Ne yapalım kızım, kader böyleymiş, üzme kendini.
Ah! Geçti ebenine. Örgü gözümü yordu da. Recep de ne yapacağını bilemiyor. İki arada kaldı. Zehra ablayı düşündükçe... En iyisi benim aradan çekilmem. En iyisi benim Selma ablaya gitmem. Mektupları da elime geçmiyor. Annemler vermiyorlar bana. Soğumuş.
Hoş geldin ebenine.
Hoş bulduk evladım. Sizleri ziyarete geldim. Amcan da selam söyledi.
Aleykümselam, sağ olsun.
Yemek hazırlayayım mı?
Ben yedim. Siz ebeninemle yiyin.
Recep geliyor anne.
Kahvaltı etsin de öyle gidin. Gel evladım, çorba iç öyle gidersin.
İştahım yok anne, sen bana tüfeği ver.
Pekala oğlum. İştah yokmuş. Bari yanına bir şeyler al, tarlada yersiniz.
Yakalayın! Hadi! Bırak şunu! Kıpırdama! Bırak! Gel, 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 gel! Çabuk!
Defolun! Yoksa gebertirim sizi!
Karışma bize! Sana etmediğini komadı!
Sana karışma diyorum!
Defolun dedim!
Kardeşini dövdü bu adam!
Defolun!
Ver şunu bana! Bırak diyorum, bırak!
Hayır! Gölgenin üstümüzden kalkmasına katlanamam! Hapse girmemen için kumaya razı oldum! Başsız mı koyacaksın bizi? Başsız mı koyacaksın?
Deli bu kadın, delirmiş, belaya sokacak başımızı!
Bağırma!
Nedir bu başımıza gelenler?
Durumu babamla konuşalım.
Selma Hanım'dan gelmiş.
Recep Bey, bu fotoğrafı siz balık tutarken çekmiştim, ancak gönderebiliyorum. Ayşe'yi görüyor musun? Ona yazdığım mektuplara yanıt alamıyorum. Recep! Recep, kavga mı ettin?
Bırak, gelme üstüme!
Recep!
Yok bir şey!